Sertab Erener elli, yeni eşi Emre Kula ise otuz yaşında. Ancak aralarındaki yirmi yıllık fark aşklarına engel olmadı. Ünlü sanatçı zor günlerinde yanında olan Kula'ya bir ömür için evet dedi. Erener geçen yıl on sekiz yıl birlikte olduğu Demir Demirkan'ın kendisini terk etmesiyle sarsıldı. Demirkan çocukluk aşkıyla yeniden bir araya gelince ihanet iddialarının da ardı arkası kesilmedi. Ünlü sanatçı daha sonra özel hayatıyla gündeme gelmemek için uzun süre çabaladı ama haberciler peşini bırakmadı. Nihayet Erener'in kırık kalbini çalmayı başaran ismin kim olduğu öğrenildi. Sanatçı Can Bonomo'nun gitaristi Emre Kula. İkili aşk yaşadıklarını her fırsatta reddetti ama sonunda beklenen haber geldi. Erener ve Kula tatil için gittikleri İzmir'de nikah masasına oturdu. Törene çiftin yalnızca yakın çevresi katıldı. Erener straplez bir elbise ve çiçeklerden yapılmış taç giydi. Eşi ise damatlık yerine siyah gömlek ve pantolon tercih etti.
Aşk seni.